Enlerin kanalı ENROTA TV.
Evet sevgili dostlar, Karşıyaka'ya geçecektik ama iptal ettik yoğunluktan dolayı. Bayram arefesi olmasından dolayı, bayram olmasından dolayı biraz yoğunluk var. O yüzden de binmedik Karşıyaka tarafına. Şimdi Bostanlı tarafına geçiyoruz efendim. Evet, şimdi Bostanlı tarafına geçeceğiz ve bayram yoğunluğunu, bayram güzelliğini buradan elimizden geldiği kadar sizlere göstereceğiz efendim. İyi seyirler diliyoruz. Bu yoğunluğun temel sebebi şundan kaynaklanıyor. Ücretsiz olmasından dolayı böyle bir yoğunluk var. Normalde böyle bir yoğunluk olmadığını söylediler. Şimdi de deniz havası alalım. Daha sonra da güzel İzmir'i gezelim dedik. Evet efendim, bayramın güzelliği, bayramın yoğunluğu devam ediyor. Bugün de İzmir'den sizlere böyle bir görüntü sunacağız. Karşıyaka tarafına geçecektik ama iptal ettik. Bostanlı tarafına geçiyoruz. Efendim bayram gezileri de devam ediyor. Yanımızda da hanımefendi. Bakalım bunlar ne yaptı bayramda. Merhaba.
İyi bayramlar. Merhaba.
İyi bayramlar. İyi misiniz?
İyiyiz, teşekkür ederiz. Nasılsınız?
Teşekkür ederim. İsim nedir?
Berfin.
Efendim, nereleri gezdiniz, ne yaptınız, ne ettiniz?
Ha, henüz gezmedik. Bugün çıktık. Bugün de bayağı yoğun ve kalabalık. Öyle.
Evet, bayramın birinci günü aile dostları, daha sonra
Aile, büyükler, onları ziyaret ettik. Bugün çıktık, evet.
biraz yoğun ama olsun. Çok kalabalık değer ama. Hem de feribot sefası yapmış olduğunuz deniz güzelliği, denizin o enfes güzelliğini görmüş olmuşsunuz. Efendim sizi tanıyalım.
Merhaba, ben Asiye.
Nasılsınız, iyi misiniz?
İyiyim, teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Teşekkür ederiz, hamdolsun. Bizler de geldik. İzmir'i geziyoruz. İzmir'in güzelliklerini görüyoruz. Çok beğendik. Efendim nasıl geçiyor bayram?
Bayram öncelikle güzel geçiyor. Tabii eski bayramlar gibi değil. <laughs> Yine de yaşamaya çalışıyoruz.
Peki bayramlar alındı mı?
Artık büyüdüğümüz için.
<laughs> Ama bir annenin, bir babanın veya bir büyüğünün gözünde halen daha sizler küçük çocuklarsınız. Aynen.
Amcalarımız verdi çoğu. Çoğu vermedi. <laughs> Bazıları.
Vermeyen amcalara buradan sesleniyoruz abi. Amcaysan yaşın hiçbir önemi yok, vermek zorundasın yani. Baba, anne bunlar için de geçerlidir tabii.
Çocuk her zaman çocuktur, yaşı yoktur. Yani Luna Park'ta bir yaşlı birisi Luna Park'ı görünce o içindeki çocuk hiç ölmüyormuş, hiç devam ediyormuş. O yüzden yaşın hiçbir önemi yok. Eğer büyükseniz harçlıklarınızı lütfen devam ettirin. Bu önemli bir ayrıntı. Efendim sizlere de iyi geziler diliyoruz, iyi bayramlar diliyoruz.
Size de iyi bayramlar.
Teşekkür ederiz.
Kendinize iyi bakın.
Siz de iyi bakın.
Hadi el sallayalım. İyi bayramlar.
İyi bayramlar.
Evet sevgili ENROTA TV takipçileri, efendim burası çok güzel. Böyle muazzam bir güneşin olduğu, muazzam bir yaz rüzgarının olduğu çok güzel bir yerdeyiz. Aynı zamanda da burası İzmir merkeze çok yakın. Efendim burası Bostanlı, İzmir Bostanlı'dayız. Şu şekilde ifade edebiliriz. Yani burada konaklayacağınız zaman hemen arka taraflarda bulunan karavan alanları mevcut. Evet sevgili dostlar, İzmir'e geldik. Böyle karavancı abilerimizin yanına bir selam verelim. Çaylarını içelim dedik. Şimdi Allah razı olsun. Karavancılar çok misafirperverdir. İlk öncelikle onu ifade edeyim. Çünkü ya karavancılıkta bir eskiye dayalı bir kültür gelenek var. Yani yan komşunu koruyacaksın. Yan komşundan ikili ilişkilerin iyi olacak. Onun eksiği olunca sen tamamlayacaksın. Senin olunca o tamamlayacak. Bu gelenek çok güzel. O yüzden de abiyi hiç tanımıyoruz. Geldik öyle selam verdik. Efendim hayırlı bayramlar.
Sağ olun, size de iyi bayramlar.
İsim nedir?
Kemal.
Kemal abi. Ben karşı tarafa koydum, konak tarafında bir yere. Ama burası daha güzelmiş. Keşke ilk baş burayı görseydim. Gerçekten çok güzel bir yerde konumlandırmışsın karavanını. Nasıl geçiyor bayram?
Bayram güzel geçiyor ya. Bir sıkıntı yok.
Güzel değil mi?
Aynen. Bir sıkıntı yok.
Peki karavancılık kaç yıldır devam ediyorsun?
2 yıldır.
2 yıldır. Yani dışarıdan çok basit geliyor da gerçekten de zor.
Elini anahtar tutmuyorsa yapamazsın.
Evet, aynen.
Elini anahtar tutmuyorsa yapamazsın.
Aynen.
Karavan hayatı biraz kolay değildir yani.
Aynen.
Zordur. Elini anahtar tutması lazım. İşte ufak tefek eksini gediğini kendin yapman lazım.
Ama komşulukları gerçekten çok güzel.
E tabii canım yani komşulardır iyidir yani dostlar falan vesaire onlar iyidir yani her gittiğin yerde zaten bir dostun bir şey ahbapın olur yani öyle söyleyeyim.
Aynen. Aynen, aynen. Çok güzel dostluklar oluyor. O yüzden de efendim karavancıların kendine has bir geleneği var, örf adeti var. Bu mahalle arasında bile yok. O yüzden de yani bazı noktalarda karavancılara izin vermiyorlar ama karavancılar çok düzgün insanlar. O yüzden efendim burada Herkesin bayramını kutlayalım. Hem de abimizin. Arkadaşlar bir isterseniz sağ sol taraflarda çekin. Gerçekten de çok güzel bir yere konumlandırmış. Ben çok beğendim yerinizi. Efendim sizlere bayramlar diliyorum. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.
Siz de efendim. İyi günler siz de.
Abi tanıyabilir miyiz?
Ben Rıfat Bilgindil. Ben İstanbul'dayım.
Evet.
İstanbul'da yaşıyorum. Çocuklarıma geldim. Biz karşıya da yakada yaşıyorlar. Torunum oldu dün.
Oo maşallah.
Sağ olun. Ve karavana merakım var. Arkadaş da geçerken bir çay ikram etti. Teşekkür ederim dedim.
<laughs>
İçtim, hem bir sohbet ettik. Bilgi alayım dedim karavan konusunda ondan. Ben de düşünüyorum karavancılık yaşamayı düşünüyorum. Yani öyle güzel bir hayatım olur diye düşünüyorum.
Kesinlikle hiç düşünmeden tercihinizi yapın. Çünkü çok kafa dinleyeceğiniz, böyle relax bir hayatın içerisine geçmek istiyorsanız kesinlikle bir çekme karavan veya motor karavan kesinlikle tercih edin yani.
Evet. Aynen. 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 Teşekkür ederim.
Sizlere de hayırlı bayramlar diliyorum.
İyi bayramlar dilerim. Teşekkür ederim.
Kendinize iyi bakın.
Sağ olun. Sağ olun. İyi bayramlar.
Görüşmek dileğiyle arkadaşlar. Sağ olun. Aynı şekilde de böyle sportif aktivitelerin olduğu çocuklarınızla veya misafirlerinizle eğleneceğiniz çok güzel yerler mevcut. Kesinlikle burayı tavsiye ederiz. Aynı zamanda burada da yani Türkiye'de ilk defa olan gün batımı şezlongları var. Bu alanda yok ama diğer taraflarda tamamında var. Hemen sizlere şöyle gösterelim. Kameraman arkadaşımız gün batımında çeksin. Gerçekten de muazzam güzel. Sizlere burayı drone görüntülerle de aktaracağız. İşte Bostancı sahilin gözdesi bu kuzucuk. Daha adını koymadık ama bakalım.
Ne yapıyorsun sen?
Evet sevgili takipçilerimiz, tam Bostanlı sahilinde gezerken böyle çok güzel bir... Hayır. Nereye gidiyorsun sen? Evet.
Ayakkabı gitmez gitmez ayakta durur.
Gitmez değil mi? He, tamam iyi. Tamam. Böyle çok tatlı bir kuzuyla karşılaştık. Çok tatlı. Sana mı gelecek o zaman? Geri düşmesin de. Şimdi kuzunun sahibi abimizle sohbet edeceğiz. Abi merhaba.
Merhaba.
Nasılsınız, iyi misiniz?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Teşekkür ederim. Bayramı kuzuyla mı geçiriyoruz?
Efendim?
Bayramı kuzuyla mı geçirdiniz?
Aynen öyle.
Ne kadar güzel ya. Çok tatlı, çok sevimli kuzu.
Evimizin bir parçası.
Değil mi?
Aynen.
Hayvanlar başka bir güzel ya.
Tabii canım. Hiç olmasa kedi köpeği kötülemiyorum ama ondan daha güzel bir hayvan. Daha temiz bir hayvan.
Kesinlikle, kesinlikle aynen. Bir de mismil bir hayvan olduğu için çok iyi yani.
Evet. Evet, evet, evet.
Evet.
Bunlar melek bunlar. Melek.
Melek melek kesinlikle.
Melek.
Efendim çok renkli bir abimiz var. Abi isim neydi?
Necdet.
Necdet abi. Gerçekten çok böyle uzaktan gördüm, çok hoşuma gitti. Gidelim mi gitmeyelim mi? Bir yere yetişecektik dedik, boş ver. Uğrayalım, sevelim böyle. Çok da güzel. Yıkadınız mı siz bunu?
Yeni ilk defa yıkandı.
Öyle mi?
Evet, çok beyaz zaten. Daha da beyaz oldu.
Aa, çok iyi ya. Herhangi bir kesme falan hiçbir şey yok değil mi?
Yok, yok, yok. Şu an öyle bir şey düşünemiyoruz zaten.
Ha, tüylerini.
Çocuklar kıyamıyor vermeye.
Yok yok, tüylerini falan kesmediniz değil mi?
Ha yok yok yok, daha doğru anne tüyü.
Sanki böyle özel yapılmış.
Tabii kıvırcık koyun türü bu.
Öyle mi? He.
Cinstir. Çok büyür, etçil olur.
Hmm.
Büyüdükçe et yapar bu hayvan.
<laughs> Sevgili dostlar, gerçekten de çok güzel. Yani abi böyle getirmiş sahile. Böyle çok renkli güzel kuzucuk. Bizim de çok hoşumuza gitti. Ben zaten kuzuları ve hayvanları, yavruları çok seviyorum. O yüzden de abimizden de Allah razı olsun bakıyor. Annesi doyurmuyormuş ama abi gezdiriyormuş böyle. Bir de bu bağladığın şey ne oluyor?
Kolyesi öyle. Yani hayvanlarda olur ya genelde.
Kolyesi değil mi? Aynen. Aynen. Efendim çok güzel bir kolyesi de var. Abi teşekkür ederiz.
Bir şey değil efendim, sağ olun. Ben teşekkür ederim.
Kendinize iyi bakın efendim.
Sağ olun, teşekkürler. İyi günler, görüşmek üzere.
İyi bayramlar diliyoruz tekrardan.
Sağ olun.
Kuzunuz da çok tatlı maşallah.
Sağ olun, teşekkür ederiz. Sağ olun, teşekkürler.
<laughs> Efendim kolyesi de nazar boncuğu olsun artık.
Sağ olun. Evet.
Evet. <laughs> Aynen aynen. Allah korusun ya.
<laughs> Çok güzel ya. Gel. Sevsin abla gel. Aa, şuna bak ya. Gel. Sev bakalım abla. <laughs> Beni mi tanıdın? Gel. Gel. Hadi o zaman gidelim. Karavanla bakayım sana. Sevgili dostlar, bu görme engellilerle ilgili bu parkur dikkatimi çekti. Ta sahilin baş tarafından son tarafına, tuvaletlerin olduğu tarafa kadar bu şeritlerin olduğunu söyleyebiliriz. Sevgili dostlar, bahsettiğimiz alanlar burada mevcut. Basketbol alanları ve aynı şekilde masa tenisi oynayabileceğiniz yerler de mevcut. Ve onun dışında hemen arka tarafta da efendim şöyle göstereyim size. Yani hemen sağ tarafında voleybol oynayacağınız alanlar mevcut ve ailecek gelip kalabileceğiniz yerler. Ve hemen sağ tarafında da zaten karavanlarla ilgili park alanları var. Yol üzerinde de birçok karavan var ama herhangi bir ücret vesaire talep edilmiyor. Gayet güzel. O yüzden de keyif alacağınız, keyifle gelebileceğiniz çok güvenli noktalar var, polis noktaları var. O yüzden kesinlikle görmenizi tavsiye ederiz. Evet, yine voleybol oynayan gençler mevcut.
Evet, çocukların kaykay alanı gerçekten de güzel. Bu sahil boyunda çok güzel şeyler var efendim. Sportif aktiviteler mevcut. Böyle kaykay alanları, bisiklet alanları vesaire de fazlasıyla var.
Şu anda Soledo'dayız ve burada bir konuğumuz var. Kedi. Ne haber?
Ne haber nedir lan? Ben namus. Ne haber nedir lan?
Sevgili izleyenler, İzmir Bostanlı'dayız. Soledo Kafe'de ve burada muhteşem pizzaların yapıldığı bir mekan var. Özellikle İzmir Bostanlı'ya gelenleri mutlaka bekliyoruz. Çok yakında bir karavan alanı da var. Buraya karavanıyla gelenler var, karavansız gelenler var. Mutlaka ziyaret etmenizi şiddetle öneriyoruz. Mekanın görüntülerini de birazdan sizinle paylaşacağız. Pizzanın her çeşidi var. Yani aklınıza gelebilecek bütün pizza çeşitleri burada mevcut. Mutlaka gelmenizi tavsiye ediyoruz. Konumu da açıklamaya bırakacağız.
Evet, şimdi Melisa ile tanıştık. Melisa çok tatlı. Melisa, yine kendini gördüm burada. Bye bye. Kız bye bye ya. Efendim, iyi seyirler sizlere. Al, al. Babasıyla beraber geziyor böyle. Vermiyorum, hayır. <laughs> Keyif alacağınız, hoşunuza gidecek, beğeneceğiniz çok güzel bir yer. Efendim, iyi seyirler diliyoruz. Selamlar.